Sevgili seyirciler, yeni bir 5N1K programına hoş geldiniz. Dünyanın öbür ucundayım. Yaz mevsimindeyim ama gördüğünüz gibi son 20 yılda olduğu gibi, 23 yılda olduğu gibi CNN Türk ekranlarında 5N1K'da dünyanın olan bitenin, dünyada olan bitenin bir özetini konuşmak için her zaman olduğu gibi, her hafta olduğu gibi karşınızdayım. Bu hafta en çok İsveç'te yapılan bir protesto gösterisi konuşuldu. Adına protesto diyoruz. Protesto değil aslında, tam bir zırvalık. Yarı deli diyebileceğimiz, tam bir kaybedenler kulübünün üyesi olan Danimarkalı bir adam, politikacı demeye dilim varmıyor, geldi ve tamamen büyük bir provokasyon amacıyla Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde Kur'an-ı Kerim'i yaktı. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman da doğal olarak herkes dedi ki hop, ne oluyor? Yani hükümetinden muhalefetine kadar. Bir, sen ne hakla bu kadar milyonlarca insanın, milyarlarca insanın kalbinde sevgisi olan, saygısı olan kutsal bir kitabı yakıyorsun? İki, ey İsveç hükümeti, siz buna ne hakla izin veriyorsunuz? İsveç dedi ki ya biz buna izin veriyoruz, aslında katılmıyoruz ama burada ifade özgürlüğü var, sizin ülkeniz gibi değil demeye getirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı sözcüsüne sordular. Yanlış bir olay, kınıyor musunuz? Yani kınamam neyi değiştirecek gibi geçiştirdi. Şimdi dışarıdan baktığınız zaman sanki biz az gelişmiş bir ülke olarak çok gelişmiş ve de bütün algıları açık olan, demokrasinin tıkır tıkır işlediği İsveç'e itiraz ediyormuşuz algısı oluşuyor. Oysa işin öyle olmadığı bir başka gelişmeyle anlaşıldı. Bir başka isim de yine İsveç'te bu sefer Musevilerin kutsal kitabı Tevrat'ı yakmak istemiş. Ne olmuş? Vazgeçirmişler. Nasıl vazgeçirilmişler? Orası muamma. Ama izin verilmemiş. İsrail ağırlığını koymuş ve de hiç öyle özgürlük mözgürlük diye bizi yemeyin demişler ve de buna izin vermemişler. Şimdi İsveç'in bu hipokrasi diyebileceğimiz tamamen ikiyüzlü bu yaklaşımına <coughs> doğal olarak Türkiye tepkisini gösterdi ve dedi ki ha öyle mi? Siz madem bunu özgürlük olarak görüyorsunuz, o zaman biz de sizin NATO'ya girmenizi erteliyoruz. Veto ediyoruz, sokmuyoruz. Finlandiya ile ayrıca görüşeceğiz dedi. Şimdi bütün bu gelişmeler nasıl bir siyasi atmosfer, diplomatik atmosfer oluşturdu? Bunu Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Burak Küntay'a soralım isterseniz. Burak Bey, bu rezil tiyatroyu hep beraber izledik. Siz de biz de sanırım. Sizce bu eylemin amacı neydi? Yani NATO'ya giriş sürecinde gerçekten de birileri Türkiye'yi provoke edip, ki bu Rusya olduğu söyleniyor, İsveç'i ambargo koyması için bir adım mıydı, bir tiyatro muydu? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu soruyu birkaç bölüme ayıralım müsaadenizle. Birincisi sadece Kur'an-ı Kerim'in yakılması hadisesi değil, ondan evvel de Türkiye aleyhinde ve İslam aleyhinde yaşanan hadiseler. Bu bir, yani yapılanlar. İki, İsveç'in buna neden müdahale, devlet olarak müdahale etmedi. Üçüncüsü de NATO.
Ya bu sürecin etkisi. Yani temel olarak üçe bölebiliriz. Şimdi birincisi şu, son hadise aşırı sağcı bir milletvekilinin bir nefret eylemi. Yani bu, ben açık söyleyeyim, İslamofobi tabirinden çok hoşlanmıyorum. Bu fobiden çok daha fazla bir şey. Nefret, kin, daha ötesi. Yani bir dine karşı nefret beslemek. Bunun da aşağı bir tabiri yok. Bu o siyasetçinin münferit ama onun kafasında birçok kişinin de hayata geçirdiği daha evvel Fransa'da da birçok ülkede de gördük. Saygısız hakarete dönük hadiseler. Bunun açıklanabilir bir tarafı yok. Ama İsveç özeline geldiğimizde şimdi birazdan buna geleceğiz. Ama tabii tek mesele bu değil İsveç konusunda. Bir de buna mütakip daha önce işte PKK'lıların yapmış olduğu bir ülkenin cumhurbaşkanına yönelik, yani o ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanına, o ülkedeki vatandaşları, devleti, milleti temsil eden kimseye karşı yapılmış hakaret, bu devlete karşı, millete karşı yapılmış bir hakarettir. Ondan da evveline gidin, yine hem dini hem milli hem simgesel bayrağımız noktasında yapılan bir sürü şey var. Şimdi bütün bunları topladığınız zaman burada şunu görüyorsunuz. Birileri bilhassa da İsveç'in NATO üyeliğiyle birlikte, süreçle birlikte, bu zaten Avrupa'nın birçok yerinde, İsveç'te buna dahil olan eylemler birden arttı. Birden arttı. Yani normal olmayacak şekilde arttı. Şimdi neden bu oluyor? Bunu burada tutup şöyle bakalım. Yani bu formülasyon gibidir. İsveç NATO'ya girmek istiyor mu devlet? İstiyor. Amerika Birleşik Devletleri İsveç NATO'ya girsin istiyor mu? İstiyor. Birçok batılı ülke istiyor mu? İstiyor. Türkiye İsveç'in kabul ettiği takdirde bazı şeyleri almaya tamam diyor mu? Diyor. Peki ne oluyor da Türkiye'nin veto etmesi için bu kadar sebep, bu kadar malzeme gündeme gelmeye başlıyor? Yani demek ki Amerika, İsveç devleti, Türkiye dışında bir şey ve birileri var ki bu hadiseyi mütemadiyen körüklüyor. Şimdi bunun iki tane karşılığı var. Birincisi, İsveç'in içerisinde biz bunu gördük ve yaşadık. Soyadını tam hatırlamıyorum. Amina Kakavabeh'ti galiba ismi. Bir vekil var. Bu vekil İran'ın kuzeyinden zamanında gitmiş olan bir militan. Kendisi Türkiye'den nefret ediyor. Ama Türkiye'den nefretini bir kenara koydum. Bu kişi İsveç'in NATO üyeliğine karşı. Bugün İsveç'teki birçok PKK'lı, İsveç'teki birçok YPG'li, PYD'li, yani bütün bu gruplar İsveç'in NATO'ya girmesini istemiyorlar. Şimdi bunu bir kere böyle bir net anlamak lazım. Türkiye'den münferit, bunu istemiyorlar. Artı hiç Türkiye ile alakası olmayan, hiç oradaki terör örgütleriyle de alakası olmayan, İsveç'in içinde bazı gruplar da İsveç'in NATO üyesi olmasını istemiyorlar.
Şimdi demek ki böyle bir hadise var. Peki diyeceksiniz ki o zaman hükümet neden buna müdahale etmiyor? Çünkü bu da ikinci safhaya bizi geçiriyor. Hükümet buna müdahale etmeye kalktığı zaman 1975 senesinden beri, hatta böyle bunun şeyleri vardır, 75, 80'ler, 90'ların böyle sonu, yani 90-95 arası, sonra 2000'ler, oraya olan göçmen yığılmaları ki birçoğu bugün PKK, YPG, PYD ile ilişkili olanlar da var. Oy sahibi. Yani siz bir milletvekili seçilmek istiyorsanız, siz orada bir hükümet kurmak istiyorsanız ki en başta Amine Kakavabeh örneğini de ondan verdim. Kadın bir partiden ayrılıp diğer partiye gitti, iktidar düştü, öbür parti iktidar oldu. Böyle ince dengeler üzerinden gidiyor. Şimdi siz burada bir baskı yaptığınız zaman haklı olduğunuz takdirde bile, yani haklıyken bile bir baskı yapıp hayır sen suç işliyorsun dediğiniz zaman, belki baskı tabiri de doğru değil burada, yani hukuku ortaya koyduğunuz zaman oy kaybediyorsunuz. Oy kaybediyorsunuz. Şimdi dolayısıyla İsveç hükümetinin sıkışmışlığı şu. Diyor ki ben NATO'ya üye olmak istiyorum. Türkiye ile bilhassa şu süreçte aramı bozmak istemiyorum. NATO üyesi olacağım. Ama ülkesinin içinde belli gruplar onun NATO üyeliği noktasında Türkiye ile karşı karşıya getirmemek için her türlü şey yapıyor. Bunlara müdahale ettiği zaman bu sefer o iktidar seçim kaybedecek. İsveç'teki durumun özeti budur. Çok net. Yani tam bir ikilem içerisinde bunlara müdahale etmek istiyor fakat ettiği zaman seçimlere etkisi olacak kendileri açısından. Bunu göze alamıyor. Etmediği zaman gözünün önünde provokatör gruplar ki bazıları PKK, YPG, PYD, bazılarının hiç bunlarla alakası yok. Tamamen iç ve siyasette tarafsızlıkçı diye kendini adlandırılan bir grup. Şimdi bu grupların hükümet üzerindeki baskısı, bu da iki. Şimdi mevzu bu. Peki esas soru, bu NATO sürecini nasıl etkiler? Şimdi bakın, ben her zaman söylediğim bir şey biraz farklı görünebilir ama şunu söyleyeyim. Türkiye'nin iki tane opsiyonu var. Üç yok, iki. Bunlardan bir tanesi bunu bir dış politika meselesi, bir siyasi diplomasi kozu, bir siyasi diplomasi kartı olarak görmeden tamamıyla arkadaş sen bunu yapıyorsan ben seni veto ediyorum deyip veto edecek. Şimdi bu yapılır mı? Yapılır. Ama bunun da bazı ikili ilişkilere yansıması olur. Bunların da bazı süreçleri olur. Bunu bir kenara ayıralım. Bu bir. Şimdi gelelim ikinciye. Ben daha ziyade ikinciden yanayım. İkinci şu.
Bugün İsveç Türkiye'nin istediği her şeyi yapıyorum desin. Hatta desin ki yetmedi, ben ordu yollayacağım. Gidelim PKK ile birlikte dövüşelim. Yani olmaz ya öyle bir şey. Bu raddeye kadar gelen bir süreç olduğunu varsayın. Türkiye 10 madde mi istiyor, 13 madde mi istiyor? Ben 33 madde, 43 madde yapıyorum desin. Ne oldu? Üye olduktan sonra ertesi gün hepsinden geri adım atabilir mi? Atabilir. İade ettiği işte 3-5 kişi dışında elinizde sizin hiçbir kazanım kalmaz. Çok net söylüyorum. Dolayısıyla buradaki esas nokta İsveç'in üyeliği aslında İsveç'ten çok Amerika'nın talebi. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin bu talebi Amerika tarafından artık bir gurur meselesi yapılmış. Biden kişisel garantisini vermiş İsveç'e. Amerikan devleti de Biden'ın da ötesinde devlet politikası olarak İsveç'in Finlandiya'nın üyeliğini, Ukrayna'nın da de facto üyeliğini, yani oraya kadar sınırları geri itmenin, NATO sınırlarını çok önemli kritik bir durum olarak görüyor. Bunun için de Türkiye'nin bu vetosunu kaldırmasını istiyor. Karşılığında da isteyen alakalı, isteyen alakasız desin. Bence gayet alakalı F-16'lar teklif ediliyor. Mesele bu kadar.
Sayın Küntay, çok çok teşekkür ederim.